Look.
Anne bak. Bak.
Ah, pardon.
Rica ederim. Belgin Hanım, lütfen bana bakmadan dinleyin efendim.
Efendim?
Şu anda burada olarak Sinan Bey'i büyük tehlikeye atıyorsunuz efendim. Lütfen hemen bu kağıdı alarak geliş katına inin efendim. Kapıdan çıkanlara bu kağıdı gösterirseniz arkadaşımız sizin misafirinizmiş gibi yapıp sizin yanınıza gelecek ve sizi buradan çıkartacak efendim. Lütfen acele edin. Fazla vaktimiz kalmadı.
Ne oluyor anne?
Benimle gelin. Benimle gelin.
Where are we going?
Ne oldu?
Yok yok. Birine benzettim galiba.
Burada bekleme yapamazsın kardeşim. Çek arabanı.
Haklısınız memur bey. Bizim patronu bekliyorum da.
Ben sizin patronu falan tanımam. Hadi hadi çekin arabanızı.
Hah geldi işte ya. Buyurun efendim. Kusura bakmayın memur bey. Hadi hemen gidelim.
Belgin Hanım'a ulaşabildiniz mi?
Arkadaşlar kendilerini uyardılar efendim. Bizim arkamızdan da onları alacaklar.
Ah, Müfit Bey. Ah.
Aç kağıdı aç.
Hi.
Welcome Mister Jones.
Welcome.
Hi. Hi.
Hi.
Babanız sizi evde bekliyor.
Abicim olacak şey değil ya. İş yerimizde bile güvende değiliz. Rahat edemiyoruz ya.
Ne olmuş ya?
Pardon abi hop. Bizim Osman'ı üst katta bayıltıp elbiselerini çalmışlar. Duymadın mı?
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii.
Cüzdan çanta derken kıçımızda bir tek donumuz kalmıştı. Onu da çaldırdık ya.
Doğru bildim vallahi.
Polis!
Dur geçemezsin.
Polis!
Efendim giremezsiniz.
Polisim ben. Polisim.
Kim bu ya?
Adamın kalp atışları yavaşladı. Hemen hastaneye
Allah kahretsin. Çok sinirliyim.
Efendim iyi misiniz?
Çok sinirliyim. Dur, dur.
Ne oluyor ya?
İç atlar.
Allah kahretsin.
Nerede kaldı bu Memoli ya?
Zeynep kuzum sen geç böyle pencere kenarına otur istersen.
Yok ana yok. Ben hiç bakamam öyle pencerelerden aşağı falan.
Bu köyün üzerinden de geçecek mi acaba?
Önce Ankara'da duracakmışız.
Ana, Anıtkabir'in üstünden geçer bir Fatiha okurum ha?
Okuruz okuruz. Kardeş ya bir baksana. Memoli gelmeden kanatlanıp uçmaz değil mi bu uçak?
Nasıl?
Yani diyorum ki öbür hostes arkadaşa da söyledim ben, nişanlım komiser Memoli gelecek de birazdan. Onu almadan uçup gitmeyiz değil mi?
Eğer uçuş kartı elindeyse o gelmeden kalkamayız zaten.
Ha. İyi iyi sağ ol.
Tamam.
Gördün mü kart elinde onun?
Tamam.
Oldu.
Beklediğiniz için teşekkürler.
Önemli değil komiserim ama hemen oturun kalkıyoruz. Bu arada nişanlınız C on altıda.
Nişanlım mı?
Evet.
Ha, nişanlım.
Tabii şimdi onun komiser kartı var ya. O yüzden o gelmeden uçak kalkmıyor.
Ee? Ha.
Ama yine de Memoli gelmeden uçarsa ben yarı yolda atlar geri dönerim vallahi.
Deli kız.
E biliyorsun yaparım.
E biliyorum.
Kemerinizi hala bağlamamışsınız.
Kemerim mi?
Durun ben size yardım edeyim.
Sağ ol.
Bu ne?
Sağ ol. Dur ana dur.
Ya bu ne?
Ama bu... Esasen kıpırdıyor bu. Kardeş, kardeş, pilot bey, durun durun. Memoli gelmeden hareket etmeyin. Bekleyin, bekleyin. Kardeş, Memoli gelmedi daha.
Hanımefendi bağırmayın lütfen. Saati doldu. Birazdan kalkacak.
Ha işte ben de onu diyorum. Kalkmayın.
Sayın Air Anatolia yolcuları,
Memoli gelmeden kalkmak imkansız diyorum.
Sakin olun lütfen. Anonsu dinleyin.
Aç. Ne anonsu ya?
uçağımızdaki çıkışları ve can
Ne diyor bu ya?
Bilmiyorum.
yeleği kullanımını gösteren güvenlik kartlarını önünüzdeki koltuk ceplerinde bulabilirsiniz.
Aa, ne yapıyor bu böyle?
Uçağımızda sekiz adet çıkış bulunmaktadır.
Ha anladım.
Bunların ikisi ön bölümde, dördü kanat hizasında ve ikisi arka bölümde yer almaktadır.
Uçmadan önce kolları ısıtmak lazım tabii. Ben de dün gece pencere açık uyumuşum ya.
Kabin görevlilerimiz şimdi size en yakın çıkışları gösteriyorlar.
Aman omuzlarım ağrımış vallahi. Ana ana sen de yap, sen de yap.
Tehlike anında çıkış yönünüzü
Yok ben bilmiyorum.
Bu böyle.
bulmanıza yardımcı olacak
Aa!
Aa
Memoli
koridor boyunca
Memoli.
buradaymış.
ilerleyerek
Allah'ıma bin şükür yarabbim. Ben sana demedim mi Memoli gelir diye, geldi işte.
Hey ya.
Daha havalanmadan uçağın yarısıyla akraba olmuşsun köylü kızı. Seni çok tebrik ederim.
Uçağın yarısıyla akrabam olmuşum.
Hostesler nişanlınız şu tarafta sizi bekliyor dediler girer girmez yine.
E ne yapayım, sen gelmeyince korktum, ben de öyle dedim. Ay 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 bak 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 gene gidiyor ya.
Uçmak için önce gitmek lazım köylü kızı.
Biz birazdan böyle gökyüzüne doğru gideceğiz değil mi?
Aynen öyle köylü kızı. Aynen böyle gökyüzüne doğru gideceğiz.
Ay ay Esat'a mı ya?
Esat'tan.
Aa, bak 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 hızlandı hızlandı. Ay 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 uçuyor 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 uçuyor.
Bu daha hiçbir şey köylü kızı. Bu daha hiçbir şey.
Düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Aman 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 uçuyor uçuyor uçuyor. Ay ay içim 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 içim.
Ben çok eğleniyorum.
Ay ay ay. Ay. İçim nasıl kalktı?
Ciddi mi söylüyorsun köylü kızı?
Ne oldu, uçtuk mu?
İyi günler sayın yolcularımız.
Aa bak bak her şey ne kadar minik minik gözüküyor.
Hey ya pire kadar.
Hı, hı.
Böyle dünyada küçük hayatlar yaşarken her şeyi niye kendimize dert eder dururuz onu hiç anlamıyorum.
Doğru. Her şey için sağ ol Memoli.
Hoşuna gitti mi köylü kızı?
Gitti.
Yarı yolda atlamayacaksın yani.
Atlamayacağım. Hem sen burada yanımdayken niye atlayayım ki? O ne?
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.